Dört yılda yapılacak olan şarkı yarışmasına katılmak istiyorum. Evet, ben Adem Karabulut. Ee, öncelikle en güzel şarkılardan birini söyleyeceğim size. Ee, bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz, bir uçurum gibi düşerim gözlerimden, gözlerin beni tutamaz. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz, bir uçurum gibi düşerim gözlerimden, gözlerin beni tutamaz. Düşlerimde büyürüm büyürüm, yavrum olurum. Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz, sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz, bir uçurum gibi düşerim gözlerimden, gözlerin beni tutamaz.
Tamam.